For your speech. And then um, now next, um, I would like to invite um, the Mayor of Aksaray. Um, şimdi Aksaray Belediye Başkanı'nı davet etmek istiyorum. Um,
Evet.
Başkan Evren Dinçer.
Evet, merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Ee, çok kıymetli hocalarım, e, oturum başkanımız, e, Sayın Profesör Doktor Himmet Karadal hocam, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Beşincisi düzenlenen E M İ Uluslararası Girişimcilik Kongremizin e, akademik camiaya, akademik yazına e, önemli katkılar sunacağından e, dolayı, yapacağı katkılardan dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. Daha önceki dördüncüsü düzenlenen E M İ Girişimcilik e, Kongresi'ne de katıldığımızda da ifade etmiştik. E, kongrelerin hem akademik camia yapmış olduğu katkılar hem akademisyenlerimiz arasındaki bu ortak çalışma kültürüne yapmış olduğu katkılar hiç şüphesiz e, E M İ ile birlikte daha da önem arz etmekte. E, Sayın hocamızın bu konudaki girişimciliği gerçekten bu kongrenin de pratikteki uygulamasının en açık, en bariz göstergelerinden bir tanesi. E, biz de Aksaray'da, Aksaray Belediye Başkanı olarak yerel yönetimlerin, e, üniversitelerimizin, akademik camiamızın yapmış olduğu bu kongrelerde yer almasının e, bir başlangıç olmasını, bir örnek teşkil etmesini arzu ediyoruz. E, pratikle teorinin buluşması hep arzu edilen bir şeydir. Akademik camiada da sürekli ifade edilir. Bunun e, göstergelerinden bir tanesi de girişimciliktir. Hocamız konuşmaların başında belirtti, Himmet Karadal hocamız. Girişimcilik sadece bir ticari işletme olarak görünmemeli, ticari faaliyet olarak algılanmamalı. Girişimcilik her alanda, her konuda e, günümüzün en önemli kavramlarından e, bir tanesi. Dolayısıyla bunu daha geniş alanlara, daha geniş e, platformlara yaymak büyük önem arz ediyor. Tabii bu da nasıl olacak? Bu tarz kongrelerimizin sayısının artması ve e, geniş bir tabana yayılması suretiyle gerçekleşecek. Gerçekten çok gurur verici bir tablo. Sayın Himmet Karadal hocamız Aksaray'ımızın yetiştirmiş olduğu çok önemli akademisyenlerden bir tanesi. E, şu anki gerçekleştirmiş olduğu, e, önderlik yapmış olduğu bu e, kongreyle de yirmi altı ülkeden yüz yetmiş yüz otuz tane bildiri sunulacak ve çok önemli, çok ciddi katkılar gerçekleştirilmiş olacak. İnşallah e, biz de bu e, sunumlardan, bu e, tebliğlerden ziyadesiyle istifade etmek istiyoruz. E, biz de Aksaray'ımıza tüm akademisyenlerimizi davet ediyoruz. E, Aksaray'ımız malum e, Orta Anadolu'nun merkezinde yer alan kadim bir Anadolu şehri. E, kendi içerisinde de birçok avantaj bulunduran bir şehrimiz. E, İnşallah girişimcilik konusunda da biz Aksaray olarak, şehir olarak katkı sunmaya her zaman hazırız.
E, bu kongrenin düzenlenmesinde emeğe geçen tüm akademisyen hocalarımıza, bildiri sunan tüm e, değerli akademisyenlerimize, e, emeğe geçen herkese ben teşekkürlerimi buradan arz ediyorum. Bize konuşma fırsatı verdiği için de Sayın Hocamıza ayrıca münhasıran teşekkürlerimizi arz ediyorum. E, kongrenin de e, güzel katkılar sunacağı ümidiyle bundan sonraki kongrelerde daha fazla uzatmadan e, hocamızın tekrar güzel bir girişimcilik örneği sergileyerek en kısa zamanda yapılması dileğiyle tüm hocalarımızı saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Um, teşekkür ediyoruz uh, Evren Dinçer Başkanımız. Uh, we wish to thank the Mayor of Aksaray, Evren Dinçer, um, for his speech.